İlk yapacağım hareket şu şekilde dirseklerimin üzerine kaldım. Bisiklet hareketi yapacağım. Dizimi karnıma doğru çekiyorum. Diğer ayağım düz bir şekilde kalıyor. Bu. Bu bacakları ve karın kasınızı çalıştıracaktır. Hazırsak başlayalım. on tekrar yapacağız. otuz saniye aralarda dinleneceğiz. Tekrar hareketimize devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Yere doğru yatıp karnınızı rahatlatabilirsiniz. Evet. Yatın, dinlenin. Tekrar hazırsak ikinci setimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinleniyorum. Hareketleri yaparken yine burnumdan çekiyorum. Nefesimi ağızdan veriyorum. Hazırlandım. Son set. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bir dakika dinleniyoruz. Hareket değiştirirken bir dakika dinleniyoruz. Setler arasında üç set yapıyoruz. O aralarda otuz saniye dinleniyoruz. Evet, dinlen.
Evet çocuklar. Biraz önce göbek çalıştık. Göbek ve bacak dedik. Şimdi de şınav pozisyonu alıyorum. Ama bu dizlerimin üstünde kalacağım. Bu şekilde. Ellerim omuz genişliğinde açık. Vücudum düz. Popoyu çıkarmıyorum bu şekilde. Beli kırmıyorum. Düz bir şekilde. Çekebilen on tane çekiyor. Hazırsak başlıyorum. Ayaklar bu şekilde kilitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Dinlen otuz saniye. İkinci setim için pozisyonumu aldım. Arkada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Burundan al, ağızdan ver. Evet, dinlen. Tekrar son set için pozisyonumu aldım. Arkada birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu hareketimiz de bitti. Bir dakika dinlenme. Dinlenmeleri aktif olarak dinlenebilirsiniz. Kollarınızı esnetebilirsiniz. Bacağınızı esnetebilirsiniz. Esnet, dinlen. Evet çocuklar. Üçüncü hareketimiz. Yine şu şekilde göstereyim. Eller omuz genişliğinde. Çok önde değil, çok içeride de değil. Ortaladım. Omuz genişliğinde duruyorum. Şu şekilde dizimi karnıma çekiyorum. Arkaya uzatıyorum. Biraz daha öne geleyim. Hazırsak başlıyorum. Çektim. Arkaya kaldırabildiğim kadar kaldırdım. Çekerken kamburlaşıyorum. yedi ve bıraktım. Dinlen. Bilekleriniz acıyorsa şu şekilde de durabilirsiniz. Şöyle dirseklerinizin üzerine. Biraz burada bileklere yüklenme oluyor. Evet, hazırsak başlıyorum. Çektim, kamburlaştım. İteklerken yukarıda. üç. Bıraktım. Dinlen.
Evet, tekrar pozisyonumu alıyorum. Son setimiz. Bundan sonra bir dakika dinlenme var. Karnıma çektim. Çek. İtekle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bir dakika dinleniyoruz. Dediğim gibi aktif dinlenebilirsiniz. Bacakları sallayabilirsiniz. Kol, bacak esnetmelerini yapabilirsiniz. Evet. Aynı hareket. Biraz önce sağ bacağım yapmıştım. Şimdi sol bacağımı yapacağım. Yine eller omuz genişliğinde. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Hareketleri yaparken illa bana uyacağım diye bir şey yok. Daha yavaş, daha kontrollü yapabilirsiniz. Hızlı yapmıyorsunuz kesinlikle. Bir sakatlık falan olabilir. O yüzden gayet rahat hareketi yani tanıyarak yapın. Hızlı yapayım bitsin diye uğraşmayın. Yavaş dinlene dinlene. Evet. Hazırsak ikinci setime geçiyorum. Çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar, şunu yaparken eğer başınız dönüyorsa sadece bacak itekleyin. Çektim. Bu. Evet, tekrar otuz saniye dinleniyoruz. Son setimiz. Dinlen. Evet, son setimizi yaptıktan sonra bir dakika dinleneceğiz. Hazırlandım. Bir, iki, gayet yavaş. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bir dakika dinleniyorum. Burundan nefes alıyorum. Ağızdan veriyorum. Evet, diğer hareketimiz. Bu bacak ve e, beli, sırtı çalıştırıyordu. Kalçayı yani özellikle. Şimdi tekrardan bir bacak, bir e, göbek, bir kol o şekilde gidiyorum. Üst üste bacak, bacak, kol, kol o şekilde daha çok yorulduğunuz için bacak, kol, göbek karışık şekilde gidiyorum. Şimdi aynı bisiklet gibi yine dirseğimi koydum. Hareketi gösteriyorum. Önce izleyin, daha sonra yapın. Ellerim bu şekilde, dirseklerimi şöyle tam göstereyim. Makas dediğimi yapacağım. Şimdi bacakları uzattım. Bu.
Evet. Hazırsak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bıraktım. Yere tamamen yatıyorum. Dinlen, bacakları salla. Evet, hazırsak ikinci set. Şu şekilde kalçaya alttan destek verebilirsiniz buradan ellerle. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Geriye doğru yattım. Dinleniyorum. Evet, hazırsak son setimiz. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Bir dakika dinleniyorum. Dinlen.
Evet çocuklar, hazırsak diğer hareketimi göstereceğim. Yine şınav çekeceğiz. Dediğim gibi bacak, kol, e, göbek, işte kalça o şekilde gidiyoruz sıra sıra. Şimdi şınav şeklini ben omuz genişliğimde yapmıştım. Bu sefer ellerimi üst üste koydum. Bu şekilde çekeceğim. Çok önde değil, çok içeride de değil. Sabit. Yine dizlerdeyim. Şöyle geleyim. Dizlerdeyim. Ayakları birleştirdim. Böyle çekebilirsiniz. Eğer zorlanıyorsanız, hatta bugün bu şekilde tekrar aynı şekilde omuz genişliğinde yapalım. Çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım ve dinleniyorum. Bugün belki bu şekilde zor gelebilir size. Bunlar açık, omuz genişliği, e, tamamen kapalı şekilde çekilebilir ilerleyen zamanlarda. Zorlanabileceğiniz için. Ay. Şimdi tekrardan ikinci setimizi yapıyoruz. Hazırlandım. Omuz genişliğinde. Dizlerimin üstündeyim. Kız şınavı derler genellikle buna. Ee, ayaklarımı arkadan birleştiriyorum. Vücudum düz. Bak, inerken bu şekilde yapmıyorum. Düz, sabit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Böyle esneyebilirsiniz. Evet. Bacaklarımın üstüne oturuyorum. Ellerimi önde esniyorum. Evet, son hareketimizde. Son setimizi yapacağız biraz sonra. Biraz dinlenin, yorulabilirsiniz. İlk temel hareketler.